Tamam, öyle mutlu oluyorsan tabii ki öyle.
Arkadaşlar, bu uygulamayı yükleyin.
Ama ben zaten işin mizahındayım.
İsmine bakın ilk önce.
Nurhan dayak yedikten
O anladığım videoyu mu atacağım oraya?
en etkileyici mafya
Arkadaşlar, bu uygulamamızın ismi. Arkadaşlar, giriyoruz.
Şu bile dört T L.
Yeni bir oyun oluştur diyoruz arkadaşlar. Buradan bir oyun çıkacak. Savaş oyunu gibi bir şey.
Ben bayağıdır yemem bunu da canım istedi.
Yemeyeceğim.
Tabii ki. Tabii ki.
Minnoş.
Çok şeyimdir, e, espriliyimdir. Durduk yere insanları
Ya niye bu adamı izliyoruz biz ya? Oh.
Abi ben senin yüzünden
Çıka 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 tight. Çal sil o videoları. O videolar atılmaz bebeğim.
Anne baştan başlattım.
Oo, genç yetenekler. Bırak şimdi onu. Şunu izle hadi.
Arkadaşlar, tümü diyoruz. Sonra buna basıyoruz. Arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz sona erdi. Sonra arkadaşlar size son bir şey göstereceğim. Sonra bu buna basacağız. Sonra video Arkadaşlar sizden on bin like istiyorum. Videomuza abone olmayı unutmayın.